Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. OFSYM Gıda, evet arkadaşlar, bu da yeni halka arz bebek hisselerden bir tanesi. Yani grafik fazla oluşmadan dolayı 4 saatlikte bakmayı tercih ediyorum bu tür hisselerde. Şu an baktığımda tutunması gereken bölge 57,5'lar bölgesi arkadaşlar. Bu bölgenin üstünde tutunur ise, şu bölgenin üstünde tutunur ise kalıcılık da sağlarsa tekrardan yukarılara doğru bir hamle pozitif senaryoda yapma ihtimali var. Eğer tutunamaz ise şu an görüntü negatif açıkçası, onu söyleyeyim. Tekrardan bu diplere doğru, yani 44'ler 45'ler bölgesine doğru gelme ihtimali var. Yani bu hissenin toplandığı bu fiyat aralığında bariz açık ortada, yani şu an bu hisseyi topluyorlar. Zaten ne kadar dağıttı hatırlamıyorum ama 30 TL'den 110 TL'ye 113 TL'ye kadar gitmiş bir hisse. Ya bende de bu hisse var ama ben bunu işte kumbara hissesi olarak aldım. Yani atıyorum kenara, bakmıyorum bile hani düştü mü çıktı mı, öyle bir portföyüm var benim. O portföyün içinde duruyor. Ben bunlara grafik oluştuktan sonra açıkçası yatırım yapabilirim. Yani belirli bölgelerden yatırım yapma benim için daha karlı, yani yüklü miktarlarda para koyduğumdan dolayı. Şimdi burası aslında bunun dip bölgesi. Yani buraya gelse buradan da bir sıçrama yapabilir tekrardan bu bölgenin içinde. Yani bu bant aralığında aslında uzun vadede bu hisse kazandıracak. Yani şöyle baktığımda bantları güzel, aralıkları güzel. Ama şu an ne yapıyor? Bıktırıyor. Yani yeni halka arz olmuş. Trendi şu an negatif. Şu an hisse toplanıyor arkadaşlar. Bu gözüküyor yani. Ama aşağı doğru iniyor. İndikatör bölgemize bakalım. İndikatörlere baktığımda ise evet, bulutun aşağısına geçmiş. Bulutun aşağısında olduğundan dolayı negatif. Zaten bir satımız da var. Trendimiz negatifte. Bütün indikatörler şu an satta. Kısa vade için söylüyorum. Bunu uzun vade için söylemiyorum. Kısa vade için söylüyorum. Dediğim bölgelere gelme ihtimali olasılık içinde. Tabii yarın piyasa değişirse bunu bir şöyle bir yumurtaya çevirip buradan yukarı doğru tekrardan bir atak yaptırabilirler. Yani kademeli olarak bu hisseleri alırsanız, ortalamanızı yani uzun vadeci takılıyorsanız kademeli olarak almanızda her zaman fayda var. Yani açın EMA'ları, EMA'lara değdiğinde alıp yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.